Neden altı tane hocam biliyor musunuz? Neden beş tane değil mesela? Niye altı tane? Niye yedi değil?
Caner, Mert Hakan Yandaş, Sinan Ozan ve Gökhan Gönül kadro dışı bırakılması önlem olabilir mi? Niye mesela Gökhan Gönül ya da Mert Hakan ya da Caner ya da bu isimler niye mesela bunları seçti? Onu merak ettim. Abilerin gönderilmesi ve tek sebep. Ya bu sorun bu olmayabilir arkadaşlar. Yani bu sorun budur diye bakmayın. Yani burada gene algılar oluşturuluyor belli futbolcular üzerinden. Gerek yok. Ama Mert Hakan Yandaş konusunda bir eleştirine katıl-, katılıyorum. Şimdi Gökhan Emre Ciksin vardı, hatırlıyor musunuz? Fenerbahçe'ye büyük umutlarla gelmişti Ankara Gücü'nden. Önemli bir transfer o dönem için. Geldi İstanbul'da hanımefendilerle takılmayı tercih etti. Futbol oynamaktansa. Mert Hakan'la ilgili de bu tarz şeyleri duyunca üzülüyorum. Yanlış yapıyor bence. Önce futbolunu oyna kardeşim. Ya futbolunu oyna. Futbolda başarını sağla, sonra istediğin her şeyi yapabilirsiniz. Şurada on sene futbol oynuyorsunuz. Onda da yeterince profesyonel yaşamıyorsunuz. Ya gerçekten üzülüyorum yani. Genç adamlarsınız. Gerçekten üzülüyorum. Yazık ediyorsunuz kendinize yani. Fenerbahçe'ye gelmek ve burada tutunmak o kadar kolay bir şey değil. Dikkat edin hayatınıza. Uykunuza dikkat edin. Hayatınıza dikkat edin. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Gıdanıza dikkat edin. Bir daha bu şansı bulamayabilirsin Fenerbahçe'de oynama şansını. Ve çok ararsın biliyor musun? Çok üzülürsün. Mücahit Can da sağlık heyetini sormuş. Burada çok soru gelmiş. Kevin e, Nickli arkadaşımız idari kadroyu sormuş. Otorite başlığı var demiş. Onu da yanıtladık. Recep arkadaşımız gene eski oyuncular niye şeyde demiş. Doktor Richard Kimball ka- kadroda Gustavo'dan başka altı numara yokken Tolga Ciğerci'nin satılması taraftar gazıyla mı oldu? Hayır ya, Tolga Ciğerci bu senenin tamamını hemen hemen sakat geçirdi. Ee, muhtemelen bu sakatlığı da devam edecek de. Bu nedenle e, gözden çıkartıldı. Yani ilk yılını da tamamı sakat geçirmişti. Geçen sene oynadı. Bu üçüncü yılı, üçüncü yılında ilk döneminin tamamını hemen hemen sakat geçirdi. Sakatlık problemi vardı yani. O yüzden gönderilmesi son derece normal. Erol, e, Emre Belözoğlu'nun basına oynadığımız futbolu Erol Hoca da beğenmiyor diye açıklama yapması, hocayı ve takımı sabote etmek değil mi? Yok, değil. Yani bu e, hocaya çok ciddi eleştiriler varken bence hocayı korumak için iyi niyetle yapılmış bir açıklama. Ama Erol Hoca bu açıklamadan belli ki iyi etkilenmemiş. E, etkilenmediyse çıkacaktı. E, Göztepe maçında müthiş bir futbol oynatacaktı. Herkes utandıracaktı o zaman. Yani e, maçtan sonra basın toplantısında konuşarak kimseyi utandıramıyor. Sahada konuşacak. Herkes sahada konuşacak. Yani saha dışında konuşmayacak.
Ahmet abi başkandan oyuncuları ve ekibe sert bir çıkışma geldi mi, reaksiyon gösterdi mi? Önemli toplantılar oldu Fenerbahçe'de. Önemli şeyler oldu son iki günde. Zaman gösterir her şeyi. Şimdilik çok detay vermeyelim. Zaman içinde göreceğiz. İlyas Pek de sakatlıkları sormuş. Ben elimden geldiğince soruları atlamamaya çalışıyorum. Her soruyu yanıtlamaya çalışıyorum. Mustafa Tütüncü, Perotti önümüzdeki sezon kadroda olur mu? Sakatlığın durumuna bağlı. Eğer sakatlık işini çözerse, e, kadroda olacaktır. Ne kadar sağlıklı dönecek ona bağlı. Yani Perotti gibi bir oyuncu herkes ister yani. Çok önemli bir futbolcu. Oynadığı maçlarda çok büyük katkı sağladı ama şanssızlık oldu, sakatlığı. Bu arada çok kral adamsın, seni çok seviyorum demiş. Sağ ol Mustafa'cığım, Mustafa Tütüncü. Sana da sevgiler, ailene sevgiler. Volkan Kanarya takım kondisyonerlerinin modern yöntemler ve yenilikçi yaklaşımına uzak olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor muyum demiş. Yanılıyorsun tabii ki. Ee, Volkan'cığım şimdi e, bu kondisyonerlerin birçoğu akademisyen. Yani bilimsel olarak bu işi yapıyorlar. Ee, bilim, Ersun Hoca'nın da mesela Niyazi Hoca vardı ekibinde. Bir bilim adamı bu. Mesela önemli bir bilim adamı. Ee, bu yılda yine önemli isimler var teknik kadroda. Tamamen bilime uygun olarak antrenman metotlarını uyguluyorlar. Kesinlikle bilimsel olmayan hiçbir şey artık futbol takımlarda yok. Hele büyük bir takımda bilimsellik dışında bir çalışma mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu hiç sormayın bile. Bekar devam etmiş Volkan Kanarya. Yenilikçi yaklaşımlardan uzak olduğunu düşünüyorum demiş bunun. Ve demiş ki özellikle bekar oyuncular transfer ederken sözleşme maddesi kalmayı, kampa girmeyi kabul edecek futbolcuların seçilmesi güzel olmaz mı? Ya böyle bir şey artık yani iki bin yirmi birdeyiz. Futbolcular kendine dikkat edecek arkadaşlar. Evinde de kalsa, kampta da kalsa dikkat edecek yani. Ya ben, ben mi gidip öğreteceğim? Emre mi öğretecek? Erol Hoca mı öğretecek futbolculara profesyonelliği? Kalsa ne olacak kampta profesyonel değilse? Kendine dikkat edecek. on sene futbol oynuyorsun ya üst düzeyde. on sene dikkat edeceksin. Hayatın buna bağlı senin. Evo demiş ki Erol Bulut bazı konularda hatalı olabilir. Yine de ısrar edilirse uzun vadede başarı getirmeyecek bir hoca mıdır? Görüşünüz nedir? Ya ben çok artık dikiş tutacağını sanmıyorum. İnşallah ben yanılırım. Trabzon maçında da Erol Hoca gider maçı kazanır mesela. Ee, bizi de utandırır. Ondan sonra çok iyi gider. Ama niyeyse biraz umudumu kırdı Erol için.
Tuna demiş ki Allah rızası için bir Fenerbahçe'nin sistemi düzelsin. Bizim oyuncularımız kötü değil ama kötüsü olan şu, şu kötüye gidiyor demiş. Biraz cümle düşük olmuş galiba. Ee, sistemi ben düzeltmeyeceğim yani. Başkan da düzeltmeyecek, Emre de düzeltmeyecek, teknik direktör düzeltecek, bu takımı düzen içinde oynatacak. Futbolcular kendini inandıracak. Futbolcular onun isteklerini yapacaklar. Bunu sağlayacak olan hoca. Başka sorunlar varsa da Erol Hoca çıksın, açıklasın ya da istifa etsin yani. Eğer başarılı olamayacağına inanıyorsa. Devam edelim. Çok benzer sorular var. Volkan Fenerbahçe'nin kondisyoneri kim? Yunan bir isim, şimdi isim var. Uzun bir ismi var. Şu an aklımdan silindi, kusura bakma. Erol Hoca ile beraber geldi, evet. Kendi kondisyoneri. Alanyaspor'da da beraber çalışmıştım. Yunanistan'da. Ve orada da tecrübeli bir kondisyoner. Hatta geldiği zaman çok övülüyordu. Şimdi yerilmeye başlamış. Zaten onu söylemeye çalışıyorum. İşler kötü gitti mi her şey kötü gidiyor. Her şey kötü diyor. Ayça Burcu Çetin, kadınların da sorması gayet güzel. Erol Hoca konusunda hepimiz hemfikiriz abi. Peki futbolculardaki bu isteksizlik ve hiyerarşi, hiyerarşilik bozukluk neden? Caner Erkin ve bazı futbolcular takımı sabote ediyorlar mı? Ya hiçbir futbolcu takımı sabote etmez arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle şeyleri silin aklınızdan. Yani ben de akılıyor bana. Hakikaten silin ya. Bunları hele mesela Caner mesela. Ben az çok tanıyorum Caner'i. Daha önce röportaj da yapmıştım. Birkaç kez sohbet de ettim. Çok karakterli bir çocuk. Çok düzgün bir çocuk. O sahadaki o deli dolu adam gibi değil. Çok düzgün bir çocuktur. Böyle işleri hayatta girmez. Ahmet Ertürk demiş ki bir dahaki seçimde Aziz Başkan aday olur mu? Yok. Öyle bir niyeti yok Aziz Başkan'ın. Aday olmayacak. Fenerli Wenger demiş ki hoca umursamaz ukala tavır sergileyen futbolculara bir yaptırım uygulayacak mı? Kadro elinde, o yönetiyor kadroyu. Umursamaz bir tavır sergileyen oyuncu varsa onun yedeği de var. Her mevkide iki oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Bir tek Gustavo'nun yedeği yok. Kesecek takımdan yani. Varsa öyle futbolcu kesecek, yedeğini oynatacak. Bu kadar basit yani. Eyüp Sabri Aydoğdu demiş ki birlik olalım. Ben de buna katılıyorum. Birlik olmak gerekiyor. Fuat demiş ki bir yönetici çıkmış soruyu sorsun diye bekliyoruz üç gündür. Arkadaşlar yönetici olmak da o kadar kolay değil ya. Yani emin olun iki, işin içinde oldukları için onlar bizden beş beter üzülüyorlar. Kolay bir şey değil. Ben onları gayet iyi anlıyorum. İşler iyi gidince tabii onlar için daha kolay oluyor bazı şeyler. İşler kötü gidince belki evden bile çıkmıyorlar. Olabilir yani. Öyle bakmak lazım. Kolay değil yani Fenerbahçe'yi yönetmek.
Kenan Evren projesini aşamadı. Onu başkan açıkladı zaten. Bu pandemi dolayısıyla biraz ağır aksak ilerliyor iş. Ama bir proje yapılacak. Dündar Giray demiş ki taraftarın linç paylaşımlarını kabul etmiyorum. Bu takım morale ihtiyacı var. Yanlış yapılıyor. Biz şampiyon olacağız demiş Dündar Giray. Umarım haklı çıkarsınız Dündar Bey. Ee, Fenerbahçe şampiyon olur. Kaybedilmiş bir şey yok. Doğruları yapılırsa Fenerbahçe şampiyon olabilir. Ama doğruların yapılması lazım. Yani Erol Hoca'nın bu kadroyu iyi yönetmesi lazım. Ben de size katılıyorum. E, linç yapılmaması gerektiğini düşünüyorum ama taraftar da artık tahammülü çok az kaldı Fenerbahçe taraftarında. Ben onları da anlamaya çalışıyorum. O kadar soru var ki hangi birine yetişeyim bilmiyorum. Hızlı hızlı bakayım öyle yanıtlamadığım. Şey, efsane koç Obradoviç takımı ve sistemi bir buçuk iki senede oturtabildi. kırk beş oyuncunun gelip gittiği tam kadro idman dahi yapamamış topluma Fenerbahçe futbol takımında sistem ne kadar zamanda oturtulabilir demiş Alper Soyatlar. Ya Alper'cim çok güzel yazmışsın gerçekten. Seni tebrik ederim. Ama işte futbolda, basketboldaki o sabır yok. Olmaması da normal. Futbol başka bir şey. Basketbol serisi çok farklı. Kitlesi çok farklı. Beklenti çok farklı. Yani bugün Fenerbahçe basketbolu çok kötü gitse çok az kişi konuşur bunu. Ama futbolda iyi sonuçlar aldığın zaman bile kötü oynadın diye yerden yere vuruyorlar seni. Futbolu yönetmek kolay olmuyor. Ee, aslında senin dediğin ideal olanı. Yani Erol Hoca, Erol Hoca gel sen de üç yıllık sözleşme yapalım. üç yıl sonunda bizi şampiyon yaptı denilebilirdi. O sistemi oturtması için sabır gösterilebilirdi ama futbolda artık bir endüstri olduğunu düşünerek söylüyorum. Sadece Türkiye'de değil, Fenerbahçe'de değil, İngiltere'de de artık çok sık hocalar değişiyor, görüyorsunuzdur. Eskiden mesela orada Alex Ferguson ilk yedi sekiz yılında galiba hiç şampiyonluk alamamıştı. Ee, sonradan efsane bir teknik adam oldu. Ama orada işler kötü giderken Manchester United Alex Ferguson'a dayandı. Ama bugün Manchester United e, son Alex Ferguson'dan sonra son beş altı senede dört beş tane teknik direktör değiştirdi yani. Onlar da artık e, bu endüstriye ayak uyduruyorlar. Kadir Oymak demiş ki Ahmet Bey bizim takıma gelmeden önce harika futbol oynayıp transfer ettiğimiz oyuncular bizim takımda iken eli ayağını dolaşan futbolcular haline geliyor. Demiş, evet doğru. Çünkü Fenerbahçe'nin baskısı çok farklıdır Kadir. Yani bu kulüpte çok yüksek bir baskıyla karşılaşırsın. Çok güçlü karakterli olman lazım. Çok fazla e, önemsememen lazım sana yapılan eleştirileri. Kafaya taktığın anda elin ayağın birbirine dolaşır sahada. Fenerbahçe'de demek ki mesela Gustavo çok güçlü bir karakter. Yani sahada hep ne yaptığını bilen bir oyuncu.
Demek ki Fenerbahçe'de bu oyuncu sayısı biraz az. Yani evet, ben de katılıyorum sana. E, futbolcular çok panik halinde oynuyorlar. Ve mesela Göztepe maçında golü yedikten sonra ben bu takımın gol atamayacağını hissettim. Çünkü o paniği gördüm. Hissettim paniği. Hatta tweet de attım. Dedim, elli beşinci dakikada Fenerbahçe nasıl gol atacak? Göremiyorum dedim. Yani öyle bir gol atma şekli ancak bir tesadüf olur ya da bir duran top olur. Öyle gol atar. Yani o onu göstermedi bize takım. Yürekli oynadılar. Ee, ellerinden gelen her şeyi yaptılar ama panikle yaptılar. Panik her zaman maalesef sıkıntı yaratıyor. Novak neden sürekli sakat, kurşun mu yedi demiş Harun Reşit. Vallahi ben de anlamıyorum. Sürekli sakatlandı geldiğinden beri Covid oldu, sakatlandı. Fenerbahçe verim alamadı. Ahmet ama anonim nickli arkadaş. Şu anda her şey kaybedilmiş midir? Camiada genel her şey bitti havası var. Ben kesinlikle her şeyin kaybedildiğine inanmıyorum. Toparlanması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe artık bu tarz krizlerden çıkmayı öğrenmeli. Rakipleri çok daha kolay çıkıyor. Fenerbahçe çok zorlanıyor bu krizlerden çıkmakta. Yani cami olarak bu krizlerden nasıl çıkılır? Bunun üzerine bir tartışılması gerekiyor. Ya inanın olmayan kriz de yaratıyorlar. Mesela Hatay maçından sonra ortalık yıkılıyordu. Ya kazanılmış maç önemseme artık. Kazanılmış bitmiş. Sen o şeyleri yaptıkça futbolcular okumuyor mu zannediyorsun sosyal medyayı? Aa, hocaya güvensizlik var. Onların hocaya güveni sarsılmıyor mu ondan sonra? O güvensizliği görünce. Ya Fenerbahçeliler mutlu olmayı unutmuş. Mutlu olacakları zaman da mutlu olamıyorlar. Hakikaten unutmuşlar. Ufuk'ta soru moru yok. Hep destek, tam destek var demiş. Ufuk'cum teşekkür ederim. Bu anlayış uzun yıllardır kayboldu çünkü. Hatırlayın geçmiş yıllarda e, özellikle iki bin iki bin bir sezonunda hep destek tam destek sezonu sezonuydu. Ve o sene takım bazen çok kötü gidiyordu. İki maç üstte de kaybettiği oluyordu. Ama taraftarlar inanılmaz bir destek verdi. Hani bugünkü panik havası yoktu. O destekle o takımı şampiyon yaptılar. Bu destek mutlaka e, şimdi olmaması normal. Ama o zaman da Fenerbahçe beş altı yıl şampiyon olamamıştı. Yani diyorlar ya arkadaşlar, biz yedi yıldır şampiyon olamadık, normal diyorlar. O zaman da altı yıl şampiyon olamamıştı. Taraftar ortak bir karar almış gibi her şeyi göz ardı etti ve tamamen destek üzerine kurdu şeyini. Ve Fenerbahçe'de e, o zaman dört yıl üst üste şampiyon olan bir Galatasaray vardı ve Galatasaray'ı geçerek şampiyon oldu. Ve o yıl da toplama bir kadro vardı bu yılki gibi. E, bir sürü oyuncu transfer edilmişti. Yepyeni bir kadro oluşturulmuştu. Mustafa Denizli de teknik adamdı. Ama şampiyonluk gelmişti. Demek ki e, destek olunca bir şeyler değişiyor.
Diyelim. Zeminle ilgili sorular var. Sakatlanma. Yani çok benzer sorular var. Ben farklı bir soru var mı diye bakıyorum. Çünkü o kadar çok soru var ki. Caner Erkin'in yine sorulmuş. Gustavo'nun yokluğunda oynayabilecek bir oyuncu arıyorlar mı? Gelecek sezon için tabii ki aranıyor. Onunla ilgili listeler yapılıyor. Gibi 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 sorular var. Beynspor'la ilgili son bir soru var. Onu da yanıtlayayım. BeinSpor kılıcını çekti. Önce Fenerbahçe'ye de falan demek, sonra mahkemeye vermesi yönetim karşılığında ne olacak? Ya BeinSpor haddini aşıyor arkadaşlar. BeinSpor sen kim oluyorsun kardeşim? Yani Fenerbahçe ile ilgili o açıklamayı, ukalaca o açıklamayı yapabiliyorsun. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Ya Fenerbahçeliler yarın Ali Koç'un bir iki dudağın arasından çıkacak bir şeyle sen batar gidersin ya. İptal edin dese dekoderlere, Fenerbahçelilerin lideri başkanı, sen yok olursun ya. Mahvolursun. On binlerce insan dekodörünü iptal eder, batarsın. Ne zannediyorsun öyle ukala ukala konuşmalar, böyle hadsizce konuşmalar? Kimsin ya? Böyle bir saçma sapan şeyler. Hat, yani herkes haddini bilecek. Sen Fenerbahçe ile paranı kazanıyorsun. Yani Fenerbahçeliler, Fenerbahçe merak etmeyin arkadaşlar, herkes başa çıkar. Diyelim ve programı bitirelim arkadaşlar. Elik kuşu da Okocha mı Alex mi demiş. <laughs> Bu güzel bir soru. Bunu da bitirmiş olayım. Vallahi Okocha'da Okocha bir sezon oynadı Fenerbahçe'de yani doğru düzgün. Ee, sonra çok yüksek bir paraya Paris Saint-Germain'e transfer oldu. Çok büyük topçuydu Okocha. Müthiş bir oyuncuydu. Ama Alex sekiz sezon oynadı. Ve sekiz sezonda çok büyük başarılar elde etti. Ben Okocha'nın futboluna hayran olmama rağmen Alex diyorum. Çünkü e, elde ettiği başarılarla Alex çok daha büyük bir katkı sağladı. Okocha'nın bir şampiyonluğu yok. Onu hatırlatayım. Ama bireysel olarak inanılmaz bir oyuncuydu. Yani öyle bir oyuncu çok az gelir yani o yetenekli bir oyuncu. Hepinize sevgiler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, yayınlarımız yakında çok kaliteli olarak devam edecek. Çok güzel yayınlar olacak. Onu da hatırlatayım size. on beş yirmi gün daha sabredin lütfen. Hepinize sevgiler, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.